Elektronikçi Kürşat Cengiz koronavirüse yenik düştü. İlçemiz Ereğli'nin sevilen simalarından elektronikçi Kürşat Cengiz hayatını kaybetti. Ereğli'de esnaf sitesinde elektronikçi esnaf olarak yıllardır dürüst bir şekilde ilçe halkına hizmet veren ve düzgün kişiliğiyle tanınan Cengiz'in ölümü Ereğli'de derin bir üzüntüye neden oldu. Cengiz koronavirüs tedavisi gördüğü Konya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bu sabah hayatını kaybetti. Nermin Cengiz eşi, İnşaat mühendisi Serhat Cengiz ve iktisatçı Sarper Cengiz'in babaları, emekli öğretmen Ülkü Ayvazoğlu'nun kardeşi, öğretmen ve Ali Rıza Cengiz'in ağabeyi olan Kürşat Cengiz, testinin pozitif çıkması üzerine Konya Ereğli Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınmıştı. Cengiz daha sonra Konya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Burada tedavi gören Cengiz'i koronavirüs aramızdan ayırdı. Kürşat Cengiz'in cenazesi yarın Ereğli'de toprağa verilecek. Bizler de Kürşat Cengiz'e Allah'tan rahmet diler, acılı Cengiz ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz.